Şimdi orada bana şunu söylediler. Dediler ki siz insani yardımın farkında değilsiniz. Toplumun her kesimine ulaşıyorsunuz. En fazla Suriye'ye yardım yapan kurum İ H A'dır. Bunu bütün dünya biliyor. Sizin bu yardımlarınız halkın e, kendi anlayışlarının devamı için en önemli motive, motivasyon. Şimdi insani yardımı biz çok basite alıyoruz. Zannediyoruz ki işte bir paket yardım bir insana gidiyor, o kadar. O kadar değil. O insan diyor ki evet, aç kaldığımda bana ulaşırlar. Yalnız değilim. Beni düşünenler var. Ben çoluk çocuğuma gıda verirsem yine özgürlük mücadelesinin içinde olurum. Ailesini aslında teslim ediyor özgürlük mücadelesini yapanlar. Şimdi o yüzden Gazze'deki insani yardımların önünün kesilmesi aslında savaşçıları yok edilmesi kadar önemli.
Psikolojik olarak çok yalnız bırakacak onları.
Tabii onları yalnız bırakacak, aç bırakacak. Şu anda biliyorsunuz açlık silah olarak kullanılıyor. Onun için ne diyordu e, Filistinler? Biz kendi başımızın çaresine bakarız. İslam dünyası bir araya gelsin de bu insani yardım koridorunu açsın. Bu konuda İslam dünyası başarılı olamadı. İslam dünyası iyi bir imtihan veremedi. İslam dünyası aslında ne yazık ki bu konuyu Batı devletlerine havale etti. Yani böyle bir şey olmaz, böyle bir şey yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde e, biliyorsunuz ambargo vardı üç yıl boyunca. Orada müşrikler geldi, kapıları açtı. Ama müşrik kabileler, halklar, devletler değil. Şimdi onun için halklara güveniyoruz. Halklar bu işi Allah'ın izniyle yapacak. Ama İslam devletleri, siz ne güne duruyorsunuz? Bu İbrahimilik Anlaşması'nı niçin yapıyorsunuz? Normalleşme dediğiniz şey nedir? İsrail'le masaya oturan aç kalkar. İsrail'le örtünen çıplak kalır. İsrail hangi sözünde durmuştur? Yahudiler şımarıktır. Kan ve gözyaşından başka onların bir hedefi yoktur. O nedenle İsrail'e ambargo uygulayan her yapı, hükümet, devlet Allah katında şerefli olacaktır. Şimdi ben bir de şunu söyleyeyim. Bazen ya bu adamlarla diyalog kuralım diye bazı konularda e, zayıf kalınabiliyor İslam devletleri. Bu adamlarla bütün ilişkilerin kesilmesi lazım.
Her anlamda.
Her ilişkinin kesilmesi lazım. Askeri, ticari, bütün ilişkilerin kesilmesi lazım. Yani bugün bu adamlar şunu, e, biz İsrail çok iyi tanıyoruz. İsrail'in içinde takip ediyoruz. Ya adamlar diyor ki biz vururuz, kırarız. Sonuçta parayı koyduk mu istediğimiz malı alırız. Yani bu adamlara bu cesareti vermemek lazım. Bu adamlar bu cesaretle zaten çocuk ve kadın öldürüyor.